Merhaba arkadaşlar. üç dört beş yayınlarının kurumsal denemesi var. A Y T kimya sorularını çözeceğiz. Çok güzel sorular var. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz. Nötr bir atomun temel hal elektron dizilimindeki en yüksek enerjili orbitalinin N artı L değeri dörttür. Bu elementin atom numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi on dokuz olduğuna göre dört S bir ile bitmiş olacak. on üç olursa üç S kare on iki yaptı. üç P bir olacak. on üç. üç S kare üç P beş yapacak. Şurası dört S iki ile bitecek. Şu yirmi üç dediğim geçiş metalidir. dört S kare üç D üç ile bitecek. Şimdi dönüp baktığım zaman N artı L değeri. N'i bunun dörttür. L'si sıfırdır. Topladığımda dört olur. Burası sorun yok. A şıkkı olabilir. Buraya baktım. N'i üçtür. L'si birdir. P orbitali dediğim şey. Toplamı dört oldu. Sorun yok. Burası aynı şekilde B şıkkında olduğu gibi olur. Burası dörde sıfır aldım, topladım. dört oldu. Sorun yok. Ama şuraya geldiğimde N değeri üçtür. L değeri ikidir. Toplamı beş olduğu için patladı burası. on beşinci soru için doğru cevabım E şıkkı oldu. Buyurun on altıya bakalım. Çoğu öğrenci arkadaşın sorduğu sorulardan biri bu. on altıncı soru. Aşağıdaki sistem açık hava basıncının bir A T M olduğu bir ortamda dengededir. Yani şu helyumu dengeleyen bir A T M imiş dışarıdan. Buna göre musluk sabit sıcaklıkta, şurayı kaçırmayacağım, açılıp sistem yeniden dengeye geldiğinde hangileri doğru olur? Okuyalım şurayı. Toplam hacmin yanında musluk hacminin ihmal edilebilir olduğu, gazların ideal gaz olarak davrandığı ve elastik balonun on V hacme kadar dayanabildiği varsayılacaktır. Yani on bir ve on iki V bulursam ama elastik balon, bak gözden kaçan kısım burası. Elastik balonun hacmi on V'ye kadar dayanabiliyormuş. O zaman şöyle ilk bakıyorum. Hidrojen gazım var, helyum var. Bunlar tepkime vermeyen gazlar. O zaman şöyle yapacağım. P bir V bir artı P iki V iki P son V son olacak. P bir V bir iki ile üç V'yi çarptım. iki çarpı üç V artı bir ile iki V'yi çarptım. P sonun bir olacak. Bu P son neden bir olacak? Çünkü bu hacmi büyüdüğü zaman en son dış basınç yine bir A T M olacak. Elastik balon zaten son basıncın bir olduğu durumdur burada. V sonu yakalayalım. altı V, iki V daha sekiz V eşittir V son. Burada şöyle bir hata olabilir. Bu bulduğum V son balonun hacmi değil, toplam hacim. Yani şuraya yazalım bunu. Toplam Hacim. Peki toplam hacim bu ise e burası üç V ise balonun hacmi kaç V olacaktır en son? beş V olacaktır. Bir patladı, bir yanlıştır. H iki gazının kısmi basıncı sıfır virgül yetmiş beş A T M. Şimdi P V N R T olduğunda bunlar sabitse bakın şurayı bir gözden kaçırmayalım. N dediğim şey yani mol dediğim şey P V çarpımına eşittir. E peki bunun P V çarpımı altı idi hidrojen iki. Diğer taraftan helyumun da iki idi. Bak hidrojenin P V çarpımı altı, helyumun iki oldu. O zaman diyorum ki ben bunun molüne N H ikiye altı dediğim zaman bunun molüne N helyuma da ne diyeceğim? iki diyeceğim. O zaman ne oldu? sekiz mol var toplam. sekiz mol bir A T M'lik basınç yapıyorsa altı mol ne kadar yapar? sıfır virgül yetmiş beş doğrudur. Helyumun mol kesri kendi molü iki idi. Toplam mol sekiz oldu. bir bölü dört yapar. Bu da doğru oldu. Doğru cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Burada şunu kaçırmayacaksınız. P çarpı V mol demek bir bu. iki. Ben toplam hacmi sekiz V buldum ama balonun hacmi burası üç V olduğuna göre beş V olacaktı. Buyurun on yediye gelelim. Birkaç yıldır aynı soruyu soruyorlar çözeltiler kısmında üniversite sınavında. bir A T M basınçta beş yüz gram suda N mol kalsiyum nitrat çözülmesiyle hazırlanan çözeltinin donmaya başlama noktası eksi üç x santigrattır. Bu çözeltiye N mol potasyum nitrat ilave edilerek çözülmesiyle oluşan yeni çözeltinin donmaya başlama noktası kaç derece? Burada bir kıyaslama var. Önce bunu bir not edelim. Aslında ilk durumda bu kadar çözdüğümde bu oluyorsa eklediklerim ne kadar hani donmayı düşürür, bunu yorumlamam lazım. Toplam hacmin değişmediğini varsayalım. Formülümüz neydi bizim? Delta T'de kim diyorduk biz buna? K D diyoruz. K sabit zaten. İşte bu molalite molün kilogram çözücü oranıdır. E, kilogram çözücü değişmiyor. İlk durumda neydi benim kilogram çözücüm? beş yüz yani sıfır virgül beş. Bu sabit. Bu da sabit. O zaman benim için kriter olan kim? İyon. İlk durumda kalsiyum nitrat vardı. Kalsiyum nitrat dediğim şey işte kalsiyum artı iki, iki nitrat vardı. Burada iyonum kaç benim? üç. Peki şu potasyum nitrata geldim. K N O üç. Bunu iyonlaştırdım. K artı bir de nitratım var. Burada iyonum kaç oldu? iki. Şöyle diyorum, ilk durumda üç iyonum varken burada eksi üç x yapıyorsa iki iyonum da eksi iki x yapar. Aynı kaba ekleme yaptığımda toplam yeni durumdaki donma noktası ne olacak? Eksi beş x olacaktır. Sadece kıyaslama yapacağım. Geçtik burayı.
on sekize bakıyorum. <clears throat> Kimyasal hesaplamaları andıran bir soru. Oda koşullarında burayı kaçırmayacağım. Yani bir şey yokmuş gibi duruyor ama aslında bu kaç derece? yirmi beş derece. Oda koşullarında bir miktar Mg metali aşağıdaki denkleme göre üç litre H C L çözeltisi ile artan ısı tepkimeye girdiğinde kırk beş kilojül ısı açığa çıktığı tespit ediliyor. H C L'nin pH değeri nedir? Şimdi şöyle yapıyorum. Bunun katsayısında bir var. Yani bir mol magnezyum, şuraya yapıyorum. bir mol magnezyum tepkimeye girdiğinde üç yüz kilojül ısı açığa çıkıyormuş. E, kırk beş açığa çıktığına göre kırk beş kilojül ısı açığa çıktığına göre kaç mol bundan tepkimeye girmiştir? Soru işaretini şöyle buldum. kırk beş bölü üç yüz dedim ben buna. Ne oldu? on beşe böldüm, burada üç kaldı. on beşe böldüm yirmi. Bu kadar mol. Yani benim burada bir mole iki mol tepkimeye giriyor. Ve burada benim bulduğum üç bölü yirmi mole bire iki olduğu için burayı iki ile çarptım bu sayıyı. üç bölü on mol oldu. üç bölü on nedir? sıfır virgül üç mol. Peki hacmi ne bunun? üç litre. Molaritem neye eşittir? M bölü V. sıfır virgül üç mol üç litre sıfır virgül bir molar. Yani sıfır virgül bir molar H artı iyonum var. Bu kadar H artı iyonundan pH'im kaç çıkar benim? bir çıkar. Doğru cevabım on sekizinci sorusu için B seçeneği oldu. İlk dört sorumuzu böylece halletmiş olduk. Şöyle yapalım. Buyurun on dokuzdayız. on dokuzuncu soru hızla ilgili bir soru. Aktif metal sodyum aside attım. NaCl H iki gazı açığa çıktı. Ayrı ayrı uygulandığında hangisinde tepkime hızındaki değişim yanlış verilmiştir? Sıcaklığı azaltmak. Tepkime ister endo olsun ister egzo olsun tüm sıca-, sıcaklık azalışlarında hız azalır, doğrudur. Yani sıcaklık azaldığı an hız ne yapar? Azalır. İster endo olsun ister egzo olsun. Na katısının temas yüzeyini arttırmak. Temas yüzeyini arttırırsam K artar. K arttığı için hız artar. Doğrudur. Sodyum hidroksit katısı eklemek. Sodyum hidroksit katısı eklersem bu gelen baz H C L ile nötrleşir. Yani H C L'nin derişimini azaltır. Bu azaldığı için hızım ne yapar? Azalır. Doğrudur. Sabit sıcaklıkta saf su ekleme. Saf su eklersem derişim ne olur? Derişim azalır. Derişim azalırsa hızım ne olması lazım? Azalması lazım. Artar dediği için yanlış olacaktır. Aslında bu soru için tepkime hızını ben şöyle yazmıyor muyum? K çarpı H C L. Katıları almıyorum. Şu sodyum katı olduğu için almadım. E, su eklediğim zaman su ekleme diyorum. Bunun derişimini azaltacaktır. Bunun derişimi azaldığı zaman da hız azalacaktır. Katalizör, uygun katalizör arttıracaktır. Doğrudur. on dokuzuncu soru. Böyleydi. Buyurun yirminci soru.
Son yılların bir sınav sorusunu çok andırıyor. Hemen hemen aynıydı. Ne diyor bana? Böyle bir tepkimem var. T anında yapılan bir etki sonucu tepkimedeki türlerin derişiminin zamanla değişimi grafiği aşağıda verilmiştir. T anında yapılan etki hangisi olabilir? Şimdi bu N ikiye bakıyorum. N iki dik bir artış yapmış. Eğer hepsinde bir artış olsaydı tüm maddelerde o zaman derdim ki hacim azalışı vardır. Azalışı. Eğer diyelim de ama hepsinde değil de sadece H iki olduğuna göre bunun anlamı H iki eklemesi yapılmıştır. Yani bir doğrudur, olması gereken budur. Sıcaklık azaltışı böyle dik bir artış yapmayacağı için olmaz. Hacmi azaltırsak hepsinde dik artış olmalıydı. Olmadı. Doğru cevabım yirminci soru için A seçeneği oldu. Evet, buyurun yirmi bire bakalım. Bazen böyle tablete hükmedemiyoruz. yirmi bir K Ç Ç sorusu. Demir iki sülfat tuzunun T derecede iki çarpı on üzeri eksi üç molar beş litrelik sulu çözeltisini doygun hale getirmek için sıfır virgül sıfır iki mol daha demir iki sülfat gerekmektedir. Şimdi bazı arkadaşlar burada ortak iyona gitmiş. Ortak iyon. Sınav anıdır olabilir. Ama burada ortak iyondan ziyade benim elimde bir çözelti var. Molaritem neye eşittir? M bölü V. Şimdi molaritem ne benim? iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir. M bölü beş. beş litre. Buradan molüm ne çıktı? beş kere iki on, on, sıfır virgül sıfır bir mol. Şu an kabın içinde bu kadar mol çözmüşüm ben. Bunu çözmüşüm ama bu doygun olmamış. Doygun olması için bunun üzerine ben ne ekliyorum? sıfır virgül sıfır iki mol daha ekliyorum ki doygun olsun. Toplam ne oldu? sıfır sıfır üç mol. Şimdi bu kadar çözdüğümde doygun oluyor. Yeni derişimim şu oldu. N bölü V sıfır virgül sıfır üç bölü hacim kaç? beş. Yani şu hacmi kullanacağım. Ne oldu burası? üç çarpı on üzeri eksi iki bölü beş, sıfır altı, altı çarpı on üzeri eksi üç molar. Demek ki doygun çözeltideki derişimim bu. Peki ben ne biliyorum? Demir iki sülfat için konuşacak olursam F artı iki artı S O dört eksi iki. K Ç Ç değerim ne olacaktır? S kare. Bu S'in ne olduğunu ben burada işlem yaparak buldum. S dediğim değer bu.
Bunu getirip yazacağım. altı çarpı on üzeri eksi üçün karesi olacak. otuz altı çarpı on üzeri eksi altı veya üç virgül altı çarpı on üzeri eksi beş olacaktır. yirmi birinci soru için doğru cevabım. Yani burada dediğim gibi ortak iyona gidilebilir. Hani aklınız sınav anında, ama bu zaten var olandan ekleme yapıyorum. Doygun olmadığı için daha fazla ekleyip doygun hale getiriyorum. Evet, soru yirmi iki. Yani şöyle söyleyeyim, çoğu öğrencinin sorduğu sorulardan biri de bu. Yani yirmi beş derece camdan yapılmış aşağıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltileri üzerlerinde belirtilen metaller ilave ediliyor. İşin doğrusu elektrokimyada üçüncü videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Aktiflikle ilgili. Aktiflikte hangi metaller hangi asitlerle hangi gazları açığa çıkıyor, çıkarıyorlar? Elektrokimya. Çünkü son yıllarda hem T Y T hem A Y T'de şu tepkimeler, açığa çıkan gazlar çok soruluyor. Önemlidir. Birinci kaba kalsiyum atmışız. İkinciye çinko, buraya da A G atmışız. Şimdi A G yarı soy metal midir? Evet. Kabın içinde kim var? Kalsiyum var. Aktif var. Burada tepkime olmaz. Yani A G kalsiyuma elektron verecek kadar aktif değil. Peki kalsiyuma bakıyorum. Kalsiyum Z N'den daha aktif. Birinci kapta Z N artı iki iyonları indirgenirken kalsiyum metali yükseltgenir. Bu doğrudur. Üçüncü kapta herhangi bir tepkime gerçekleşmez. Bu da doğrudur. Asıl sıkıntı ikinci kapta ne oluyor? Şimdi bu aynı kapta tepkime gerçekleştiği için yazıyorum buraya. Aynı kapta. Normalde pilde yükseltgenme anotun olduğu yerde, indirgenme katotun olduğu yerde olduğu için birinde işte elektrot çözünürken öbüründe gaz değilse elektrodun üzerinde madde toplanıyordu. Farklı kap. Halbuki burada aynı kabın içinde Z N çözünürken, çözeltiye Z N geçerken bunun geçmesiyle paralel bunun üzerinde kim toplanacak bu kez? A G toplanacak. Yani elektron alışverişi bu elektrodun üzerinde olacaktır. Peki biz bunu yaparken tepkimeyi nasıl yazacağız? Şöyle söyleyelim. Şöyle yapalım. Tepkimemiz şöyle olacak. Bir yer ayarlamaya çalışıyorum. Yani Z N katısı artı iki A G artı suda tepkimem şöyle olacak. Z N artı iki suda artı iki A G katısı. Şimdi bu tepkimeye odaklanırsak şuraya.
Şurayı yakalamamız lazım. bir mol Z N çözünürken bir mol, iki mol A G burada toplanmış olacaktır. Şu A G iyonları buraya gelip katı olacaktır. Bu artılar bunun üzerinde gelip katılaşacaktır. E bunun bir molü altmış beş gram çözünürken çubuk buradan yüz sekiz iki ile çarptım iki yüz on altı gram üzerinde birikmiştir. Yani aynı çubuğun üzerinde gerçekleşiyor. Yani bu çözünürken Z N'den dolayı kütlesi azalırken aynı zamanda bunun üzerinde A G toplanacaktır. İki metal çubuğun kütlesi zamanla artar. Doğru olacaktır. Yani sadece şunu düşünürsen hata olur. Z N çözünüyor. E çubuğun kütlesi azalacak. Bu hatadır. Çünkü öbür taraftan A G de onun üzerinde toplanacaktır. Ne diyor bana burada? Hangileri doğrudur? bir, iki, üç oldu. E seçeneği oldu. yirmi ikinci soru için doğru cevabı. Buyurun yirmi üçüncü sorudayız. Çok klasik bir soru değerli arkadaşlar. yirmi üçte yani şöyle klasik. Burada H C L olduğu için açığa çıkacak olan gaz. Gaz açığa çıktığı için bu kapta elektrot kütlesi artmayacaktır. Magnezyum var. Bunu yükseltgenmesi artı iki virgül otuz yedi volt. Genelde ben yükseltgenmelere bakıp kimin aktif olduğunu önce netleştiriyorum. Diğer tarafta zaten kabın içinde Cu artı iki olmadığı için bunu kullanmayacağım. Cu artı iki şöyle yazıyorum buraya. Cu artı iki yok. Kabın içinde böyle bir şey yok. Şimdi geliyorum, bu da sıfır. Burası ne oldu? Anot oldu. Şurası da ne oldu? Katot oldu. Anot tepkimesi dediğim yerde, anotun olduğu yerde M G ne olacak? M G artı iki artı iki elektron verecek. Anot tepkimem bu. Katot tepkimemde indirgenme olacak. H artı iyonlarım iki elektron alacak. Bunlar da H iki gazına dönecektir. Yani şuna döndü. Bu anotta M G yükseltgenirken katotta hidrojen iyonlarım hidrojen gazına dönüşecektir. Yani şurada ne olacaktır o zaman? Hidrojen gazı açığa çıkacaktır. H iki gazı. Burada M G metali çözünüp çözeltiye M G artı iki iyonlarını verecektir. Dış devreden elektronlar M G elektrottan Cu elektrota doğru hareket eder. Doğrudur. Anottan katota akar. Elektron ne diyoruz? Elektronlar akar. Ak. Nereden? Anottan katota akar. A yarı hücresine yükseltgenme, B yarı hücresine indirgenme olur. Doğrudur. Standart potansiyel magnezyumun yükseltgenme potansiyeline eşittir. Çünkü bu sıfırdı. Doğru. B yarı hücresinin çözelti pH değeri zamanla artar. Yani şu oluşan tepkimeye bakıyorum. Hidrojen iyonlarının derişimi ne oldu burada? Hidrojen iyonları zamanla azaldı. Gaza dönüştü çünkü H ikiye dönüştü. E bu azalırsa pH'im ne olur? Artar, doğrudur. Cu elektrodun kütlesi zamanla artar. Yanlış oldu. Çünkü gaz açığa çıktı. Cu'nun üzerinde bir şey toplanmadı. Evet, buyurun. yirmi dördüncü sorudayız.
Bir X atomunun temel hali elektron dizisi aşağıda verilmiştir. Şu X'in o zaman atom numarası iki, iki, dört, üç daha yedi. Kimi andırıyor bu? Azotu andırıyor bana. X atomu ile hidrojen atomunu oluşturduğu dört atomlu bir molekülle ilgili. Yani X'in Lewis yapısı şöyle olacaktır. Şu değerlik elektronlarıdır. bir, iki, üç. Hidrojene baktığım zaman şuna bir tane hidrojen, buna bir tane hidrojen, buna bir tane hidrojen bağladım. Yapı budur. Toplam üç tane pi bağı içerir. Yanlış oldu, patladı. Bu üç tane nedir? Sigma bağıdır. Bağlarım nedir benim? Teklidir. Molekül geometrisi düzlem üçgendir. Patladı. Ne oldu bu? Üçgen piramit olacaktır. Üçgen piramit. Molekül apolardır. Patladı. Polardır. Merkez atomda bağ yapmamış elektronlarım var burada. Merkez atomun bütünleşme türü S P küptür. Doğrudur. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Vesper gösterimi böyle olmayacaktır. A X üç bir de E vardır. Bu S P küp dediğim şeyde de aslında şöyle yapıyoruz. S P X diyorum. Şu X neymiş? Sigma bağ sayısını buluyorum. Artı diyorum. Kaç tane sigma var mı? Bağ yapmamış elektron çifti sayısı diyorum. Eksi bir. Şunu kullanırsak işimiz garanti. Çünkü sadece karbonla işimiz olmayacaktır. Karbon olsaydı sigmaları say diyecektim. Sigmaları say bir çıkar. Ama karbon dışında bu bağ yapmamış elektron çifti de olduğu için şimdi soruma gelelim. bir, iki, üç. üç tane sigma var. Bağ yapmamış elektronun da bir etti dört. bir çıkardım. üç kaldı. Doğru cevabım D seçeneği oldu bu soru için. Buyurun yirmi beşe bakalım. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olan bileşiklere izomer denir. Şöyle bir şey söyleyeyim. İzomerlerde en büyük tehlike burada verilenle aşağıda ya öncül ya şıklarda aynı olan varsa dikkatli olacağım. Şimdi hangileri doğrudur diyor. N-pentan ile zincir dallanma izomeridir. Doğru. Zaten burada bir, iki, üç, dört, beş tane var. N-pentan dediğim, N-pentan dediğimiz şey nedir? bir, iki, üç, dört, beştir. beş tane karbonum ucuca bağlanmış. Siklopentan ile izomerdir. Patladı bu. Siklo dediğim zaman zaten hidrojen eksilir iki tane. Azalır. Atom sayısında sorun olur. İzopentan ile izomerdir. İzopentan bunun kendisi zaten. Aynısıdır bu. Burada verilen zaten izopentandır. Doğru cevabım ne oldu? A seçeneği oldu yirmi beşinci soru için. Geçtim. yirmi altıya bakıyorum. Bileşiğiyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi elimde bir tane doymamış halkalı alken var. İle ilgili. Şimdi ikili bağın olduğu yere bağlı grubum varsa oraya kesinlikle bir diyorum. Bunun adı ne olacak? bir metil siklopenten. bir metil siklopenten olarak adlandırılır. Doğrudur yirmi altıda birinci öncülü. Bromlu suyun rengini giderir. Doğrudur. Çünkü burada ne var? Doymamıştır.
H B R ile tepkimesi. Şimdi H B R ile tepkime verdiği zaman diyelim ki ben buraya H B R ekledim. Şöyle olacak. Markovnikov olacak. Markovnikov. Neydi kuralım? Hidrojen, hidrojenin fazla olduğu karbona gidecek. O zaman brom buraya gelecek. Hidrojen buraya gelecek. O zaman elimdeki yapı şuna dönüştü. Bir tane beşgenim oldu. Burada hem C H üç oldu hem brom oldu. Hidrojen buraya geldi. Adı ne oldu? Bir brom veya bromo bir metil siklopentan. İkisi de aynı yerde olacak. Burası öyle olmadığı için patladı. yirmi altı için doğru cevabım bir iki C seçeneği oldu. Evet. Buyurun yirmi yedinci soruya geldik. Son sorumuz. Evet. Geçen yılda bir iki bin yirmi bir A Y T'sinde bir tane alkol sorusu vardı. Hangisi sekonder alkoldür? Ona benzetmişler. Şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer burası seyreltik, seyreltikse alkolle alkil halojenür tepkimeye giriyorsa buradaki O H bu klorla yer değiştirme tepkimesi verecektir. Çok önemlidir. Şöyle bir cümlem var benim. Aktif metal halojeni kapar. Aktif metal halojeni kapar. O zaman burada açığa çıkacak X dediğim madde C H üç, C H, C H üç yukarı gösterelim. O H olacaktır. Elimizdeki X maddemiz bu. Ne oldu? Bu bir alkol oldu. Sekonder alkoldür bu. Sekonder alkol. Bakalım. Primer alkol özelliği gösterir. Yanlış. Doğruyu arıyorum çünkü. Yükseltgenme tepkimesi sonucu aseton oluşur. Doğru. Bu sekonder alkoller yükseltgenirse ne oluşur? Keton oluşur. Bunun yükseltgenmesiyle C H üç, C, C H üç çift bağ O oluştu. İşte buradaki ad, oluşan maddemin adı propanon. Özel adı ne bunun? Aseton. Doğru oldu. Sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. O H'ı görünce ben atlamayacaksın sazan gibi. O H karbona bağlıysa baz olmaz. Alkoldür ve nötrdür. Yanlış oldu. Burası nötr olacaktı. Propanal bu bir aldehittir. Fonksiyonel grup izomerisidir. Yanlış oldu. Aldehitler ketonlarla fonksiyonel grup izomerisidir. Kaynama noktası etil metil eterden düşüktür. Yanlış. Alkollerde hidrojen bağı olduğu için kaynama noktaları eterlerden daha yüksektir. Evet, sonuna geldik. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.